İnsanoğlu nefes almadan bile durabilir ama ümitsiz duramaz. Bakın, nefes almaktan daha önemlidir. Belki var ya, belki. O bizi ayakta tutuyor. Ve ayet-i kerime Allah'tan ancak kafirler ümit keser. Allah'tan ümit kesilmez. Kafirler ancak ümit keser. Zümer suresinde çok meşhur bir ayettir. La taknatu diye başlar. Allah'ın merhametinden, rahmetinden ümit kesmeyiniz. Allah bütün günahları affedicidir. Cemia, bak filan günah hariç demiyor ha. Bütün günahları affedicidir. Bu ayet geldiği zaman Hazreti Ali Efendimiz öyle kendinden geçti ki buyurdu, İblis bile artık ümitleniyor. Şeytan ha, İblis. O bile diyor belki ben de affeder. Allah var, gam yok. Allah'a iman eden adamda ümitsizlik olur mu? Mevlana diyor ki ye'sin boynunu vur. Yeis ümitsizlik demektir. Ye'sin boynunu vurmuştur. Ümitsizliğin boynu vurulmuştur. En olmayacak şeyi bile ümit etmeye hakkın vardır. Çünkü Allah'tır, gücü yeter. Gücü yeter, yapamaz mı? Ümit bizi ayakta tutan olur. Ehli imanda ümitsizlik olmaz. Ancak ümitsizliğin gölgesi düşer, vesvesesi gelir. Kendisi olmaz, Allah korusun. Ümit kesmek kafirlerin işidir. İman eden kişide ümitsizlik olmaz. Ümitsizliğin vesvesesi ve gölgesi olabilir, geçicidir. Ve la havle ve la kuvvete deyip aldırmamak lazım.